Çok geçmiş olsun. Merhabalar. Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Hoş geldiniz. Merhabalar. Geçmiş olsun. Ayağa kalkmak için birbirimizin elini daha sıkı tutmalı, sorgusuz seferberliğimizi sürdürmeye devam etmeliyiz. İzmir, depremin yaralarını birlikte sarmak için her daim yanınızda olacak. İbn Haldun'un dediği gibi coğrafya kaderdir. Fay hatları üzerinde bir ülkede yaşıyor olmak hepimizin ortak kaderidir. Ölüm de mukadderattır. Ancak depremden ölmek kader değildir. Depremden ölmek cehalet ve hıyanettendir. Bu büyük felaketten dersler çıkartarak benzer bir afette bu kadar büyük kayıplar, bu kadar büyük tahribatlar yaşamamak için dirençli kentler kuracağız ve insanlarımız güvenli, sağlıklı, huzurlu hayatlarını sürdürecekler. İlk günlerdeki olağanüstü büyük kampanya maalesef bir hayli sönümlenmiş gözüküyor. Şimdi tekrar bunu canlandırmak ve desteklerimizi bölgeye ulaştırmaya devam etmek zorundayız. En çok ihtiyaç duyulan malzemeler gıda malzemeleri, hijyen malzemeleri ve sıcak yemek. Tüm vatandaşlarımızı tekrar kampanyamıza destek vermeye davet ediyorum. El ele kampanyamızı sürdürmek zorundayız. Hayat devam ediyor ve büyük zorluklarla yaşam mücadelesini deprem bölgesinde sürdüren vatandaşlarımızın yanında olmamız lazım. Herkesi Umut Hareketi üzerinden destek vermeye davet ediyorum.